Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Değerli takipçilerimiz, bugün mübarek Ramazan ayının dördüncü günündeyiz. Rabbim öncelikle tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergahında makbul eylesin. Sizlerle e, buluşmalarımızda kısa kısa e, bugünkü cüzlerden birkaç ayeti teberrüken paylaşmaya inşallah devam ediyoruz. <clears throat> Bugün okunan veya dinlediğimiz e, dördüncü cüzlerde, dördüncü cüzde e, Ali İmran Suresi doksan ikinci ayette başlıyor ve Ali İmran Suresi e, bitiyor. Arkasından Nisa Suresi başlıyor ve yine Nisa Suresi yirmi üçüncü ayette bitiyor. İlk e, paylaşmaya çalışacağım e, örnek ayeti kerime yine infak kültürüyle alakalı e, bir Müslümanın şahsiyetini oluşturan, olgunlaştıran temel hasletlerden birisi. Buyuruyor ki, Bismillah, len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Tabi insanın dünyaya ait sevdiği değişik metalar vardır. Bu hepimiz için fıtri olan ve meşru olan bir husustur. Ancak bize düşen odur ki yeri ve zamanı geldiğinde ondan feragat etmek, vazgeçebilmek tabii ki erdemlerin en büyüğüdür. İşte bundan dolayı tabii bu vazgeçme Allah rızası için olacak. İkinci paylaşmaya çalışacağım ayet-i kerime, her zaman ihtiyaç duyduğumuz, birliğimizi ve dirliğimizi temin eden, bütün noksanlıklarımıza, bütün eksikliklerimize rağmen dikkatimizi çeken bir ayet-i kerime var. yüz üçüncü ayet-i kerime Ali İmran Suresi وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Müslüman bir toplum olarak bizi zaman zaman zora sokan Ayetin ifadesiyle belki bir ateş çukurun tam kenarına kadar götüren bir takım olumsuzluklar vardır. İşte bunun için Rabbimiz buyuruyor ki, hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman idiniz de Allah gönüllerinizi birleştirdi ve onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Biz Allah'ın nimeti sayesinde, yani dini sayesinde kardeşler olduk. Siz bir ateş çukurunun tam kenarında iken oradan da sizi Allah kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor ki doğru yolu bulasınız. Bir diğer ayet paylaşacağım örnek, ümmetin ortak sorumluluğu olan emri bil maruf nehy anil münkeri hatırlatıyor. Buyuruyor ki, Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Mealen buyuruyor ki, siz insanlar, insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsınız. Ehli kitap da inanmış olsalardı elbette onlar için hayırlı olurdu. İçlerinden inananlar da var fakat çoğu yoldan çıkmıştır buyuruyor. Ümmetin, İslam ümmetinin belki yeryüzündeki en temel ahlaki sorumluluklarından birisi. Burada dikkatinizi bir şeye çekmek isterim ki müfessirlerin ifadesiyle iyiliği emretmek, yani lisanımızla, dilimizle, ama kötülüğü ise engel olmak meselesi son derece dikkatimizi çekiyor. Yine bu cüze bugün okuduğumuz ayetlerden ribanın, faizin haramlığını haber veriyor. Buyuruyor ki yüz otuzuncu ayet-i kerimede, ey iman edenler, kat kat faiz yemeyin. Allah'a itaatsizlikten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Yine bugünkü okuduğumuz ve dinlediğimiz ayetlerde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim için nasıl bir öneme ve güzelliğe sahip olduğunu haber veriyor. Buyuruyor ki yüz elli dokuzda, Ali İmran yüz elli dokuz. Sen onlara sırf Allah'ın lütfettiği merhamet sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Onları af, onların bağışlanmasını dile. İş hakkında onlara danış. Karar verince de Allah'a güven. Doğrusu Allah kendisine güvenenleri sever.
Yine aynı konuyla alakalı Ali İmran yüz altmış dörtte buyuruyor ki, andolsun ki işlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki on, daha önce onlar apaçık bir sapkınlık içinde bulunuyorlardı. Evet, ayeti kerimeden anlıyoruz ki Allah'ın bize lütfettiği en büyük nimetlerden biri başında gelen elbette ki bize peygamberi göndermesi, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a bizi peygamber kılmasıdır. Bugünkü cüzde okunan ayetlerde ölüm ve imtihan dünyasıyla alakalı yüz seksen beşinci ayeti kerime Ali İmran buyuruyor ki, herkes ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı ise eksiksiz olarak ancak kıyamet gününde verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılır da cennete konursa artık kurtulmuştur. Dünya hayatı zaten aldatıcı şeylerden ibarettir. Ali İmran yüz seksen altı devamında andolsun ki mallarınız ve canlarınız konusunda denemeden geçirilirsiniz. Şüphesiz sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve Allah'a ortak koşanlardan birçok üzücü şey işitirsiniz. Eğer sabreder ve sakınırsanız bilin ki bu size gereken davranışlardandır buyuruyor. Değerli takipçilerim, bu cüzde Nisa suresi başlıyor. Nisa suresi toplamda yüz yetmiş altı ayet-i kerime. Nisa suresinden birkaç hususu paylaşmak isterim. Surenin tek bir ismi var. O da kadınlar manasına gelen En-Nisa'dır. Sure adını muhtevasına almaktadır. Akrabalık bağında belirleyici rol oynayan ana rahminde atıfta bulunarak başlamış, kadın ana rahmi aracılığıyla birbirinin mirasçısı olan bazı yakınların miras hükümlerini düzenleyen bir ayetle son bulmuş. Arada ise birçok ayet kadınlarla ilgili hükümler, açıklamalar ve değerlendirmeler getirmiştir. Bu surede üç ana tema dikkatimizi çekiyor. Bir, kadın erkek ilişkisi ve aile hayatı. İki, <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in inanan muhatapları kadın erkek ve aile ilişkilerinde Allah'a kulluk ettikleri gibi inanan ve inanmayan diğer insanların de Allah'a kul olma şuurunu koruyacak, onun talimatına uygun davranacaklardır. Üçüncüsü ise çeşitli ayetlerde namaz vakit, e, namaz vakti, korku namazı, namaz için gerekli bulunan temizlik yani taharet gibi ibadetlere ferdi ve sosyal ahlak kurallarına yer verilmiş. Böylece sosyal kurallar, düzenlemeler ve kurumlardan maksadın sağlıklı bir Allah-kul ilişkisi kurmaya, yalnızca Allah'a kul olmak isteyenlerin önündeki engelleri kaldırmaya yönelik olduğuna işaret buyurulmuştur.
Bu sureden bir iki örnek ayet. Hanım haklarıyla alakalı. Kadınlara mehirlerini borcunuzu öder gibi verin. Eğer onun bir kısmını size gönül rızası verirlerse onu da afiyetle yiyin. Nisa dördüncü ayet-i kerime. Tevbe ile alakalı Nisa on yedi ve on sekizde. Allah'ın kabul edeceği tevbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tez elden pişmanlık getirenlerin tevbesidir. İşte Allah bunların tevbesini kabul eder. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Buradaki bir ifadeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Fakülte yıllarında Allah selamet versin İsmail Lütfi Çakan hocamız bu konuyu işlerken demişti ki İnneme tevbetu alallah. Buradaki ayetin yapısı itibariyle ala harfi cer vardır. Bu insanlar için zorunluluk ifade eder. Halbuki burada Rabbimiz kendi üzerine alıyor, tekeffül ediyor. Tevbeyi kabul etmek bana aittir. Hasreten şu Ramazan günlerinde her birimizin tevbeye, istiğfara, günahlarımızdan arınmaya ihtiyacı vardır ki bu ayet bizim için büyük bir müjde ihtiva etmektedir. Devamındaki ayeti kerimede yoksa kötülükleri yapıp yapıp da işlerinden birine ölüm gelip çattığında ben şimdi tevbe ettim diyenlerle kafir olarak ölenler için kabul edilecek tevbe yoktur. Onlar için acı bir azap hazırlanmıştır buyuruyor. Dördüncü cüz Nisa yirmi üçüncü ayeti ayette bitiyor. Ayetle evlenme manisi olan kişiler haber veriliyor. Değerli kardeşlerim, tabii ki evlilik ciddi bir müessese. Bu sebeple içinde bulunduğumuz yıl aile yılı olarak ilan edilmiştir devletimizce. Aileyi kuran faktörler, bireyler, eşler, çocuklar, anne baba, dede, torunlar, diğer büyük akrabaların tamamı her birimize ciddi sorumluluklar düşmektedir. İnşallah ilerleyen zamanlarda aile ile ilgili de sizlere yayınlar yapmaya gayret göstereceğiz. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar.